Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle severek yapmış olduğum bir saray sarması tatlısı yapacağız. Yapımı çok pratik, lezzeti efsane. Umarım sizler de beğenirsiniz. Malzeme listemiz açıklamalar kısmında var. Hazırsanız başlayalım. Saray sarması için malzemelerimiz: muhallebimiz için 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı veya margarin, 1 paket vanilya. Tepsimizin altına sermek için 2 paket Hindistan cevizi, bu da yaklaşık olarak 2 su bardağı yapıyor arkadaşlar. Muhallebimizin üzerine sürmek için de 1 paket krem şanti, krem şantimizi çırpmak için de 1 su bardağı soğuk süte ihtiyacımız var. Öncelikle dikdörtgen biçiminde bir fırın tepsisi alıyoruz. Benim bu fırın tepsim normal fırın tepsisiyle aynı boyutta arkadaşlar. Ve altını tamamıyla Hindistan ceviziyle kaplıyoruz. Tepsimizin her tarafına eşit olacak şekilde Hindistan cevizimizi ekledik ve elimizle de düzelttik. Şimdi tepsimizi kenara alıyoruz ve muhallebimizi yapmaya başlayacağız. Bunun için tenceremize 1 litre sütümüzü ekliyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı unumuzu ekleyip bir çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyoruz. Karışımımızı ocağımıza alıp kaynamaya başlayıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Muhallebimiz kaynamaya başlayınca içerisine tereyağımızı ve bir paket vanilyamızı ekleyip 1-2 dakika daha pişiriyoruz. Muhallebimiz pişti, ocağımızın altını kapattık ve Hindistan cevizi serili tepsimizin her tarafına gelecek şekilde yavaşça döküyoruz. Bir spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Muhallebimizi tepsimizin her tarafına düzgün bir şekilde dağıttık. Oda sıcaklığına gelmesini bekliyoruz. Oda sıcaklığına geldikten sonra da buzdolabına alacağız ve yaklaşık olarak 3-4 saat buzdolabında bekleteceğiz. Tepsimiz oda sıcaklığında beklerken biz de bu sırada krem şantimizi hazırlamaya başlıyoruz. Bir karıştırma kabına bir paket krem şantimizi ekliyoruz. Üzerine bir bardak soğuk süt ekleyip mikser yardımıyla iyice çırpıyoruz. Çırptığımız krem şantiyi bir kapakla kapatıyoruz ve muhallebimizle beraber buzdolabına alıyoruz. Muhallebimizi ve krem şantimizi dolaptan çıkardık. Şimdi krem şantimizi bir spatula yardımıyla muhallebimizin her tarafına iyice yayıyoruz.
Şimdi bir bıçak yardımıyla tatlımızı uzunlamasına tam ortadan kesiyoruz. Diğer ucundan da 5 eşit parçaya bölüyoruz. Dilerseniz eğer her bir tatlınızın içerisine kıyılmış fındık veya ceviz de ekleyebilirsiniz. Sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Bir spatula yardımıyla bir ucundan alıp kıvırmaya başlıyorum. Hazırlamış olduğunuz tatlılarınızı dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Buzdolabına alıp soğutuyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Benim severek yaptığım ve yediğimiz bir tatlı. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Daha güzel lezzetlerde buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın.